Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Size Elif'in fasulyesiyle açılış yapayım dedim. Şuraya bakar mısınız? Elif'in ödeviydi bu. Oldu kocaman vallahi, çiçekleri bile olmaya başladı. Yakında fasulye toplarız. Yardıma çağırırım sizleri de. Çok işim var bugün. Bugün bayağı bir yoğunum. Mutfağı toparlayacağım. Ondan sonra Allah'tan makinem var. Makineye girecekleri makineye dolduracağım. Makinede zaten bulaşık bayağı bir var. Makineyi çalıştıracağım. Makineye sığmayanları elimde yapacağım. Ondan sonra evi süpürüp sileceğim. Yemek yapacağım. Sonra saat 4.30'da Akyazı'ya gideceğiz. Oradan perdeyi alacağız. Ay sonra işte geceye devam edeceğiz arkadaşlar. Yeni yılınız şimdiden kutlu olsun. Hepinize güzel, hayırlı, güzel bir yıl olsun inşallah. Sağlıkla, mutlulukla güzel bir yıl karşılayalım. Öyle ben işimi yani başlatayım çünkü yetişemem, saat 12. Bayağı bir işim var çünkü süpür, sil, doldur, as derken, pişir derken biraz pratik olmam lazım bugün. Ara ara çekim yaptıracağım. İzlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bana verdiğiniz destekten dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Bana kim destek verirse yani kim destek verdiyse her zaman arkasında olurum. Ben de tam onun yaptığı kadar, hatta daha fazlasını ben de destek vermeye her zaman hazırım. Öyle yani destek vermeyenleri, kanalıma ayda bir, iki ayda bir gelenleri zaten arkadaşlıktan çıkardım. Biraz temizlik yaptım. Çünkü aklına gelirse geliyor, aklına gelmezse gelmiyor. Hiç gerek yok yani. Öyle. İşime başlayayım.
Banyoya da bir girelim. Mutfaktan sonra banyoyu yapacağım arkadaşlar. Yıkadım arkadaşlar burayı da. Şuraya işte istiyorum kabin yaptırmak. Bakalım ne zaman nasip olacak. Çünkü banyo yapıldığı zaman bu yerler her yer ıslanıyor. Her seferinde sürekli temizleyip silmem gerekiyor. O yüzden oraya bir kabin yaptırmak istiyorum. Neyse, burası da kurusun arkadaşlar. Kuruduktan sonra halısını sererim. Böyle bitti burası da. Bekliyorum. Ben burası kururken şöyle ufak paspaslar var kapı önlerinde. Şöyle bunları silkeleyeceğim. Bunları silkeledikten sonra arkadaşlar bir daha sermeyeceğim. Çünkü silkelerken kolum çok ağrıyor. Bunlar da güç istiyor silkelemek için. Sadece şunu bırakacağım. Lavaboya giriş çıkış. Burası ayağımızın altında, buranın olması daha iyi olur. Diğerlerini almayacağım. Ay pardon, sermeyeceğim. En büyük sermemin nedeni de şu. Şu eşik kısımları böyle silikonları çıkmış. Bu şurası gibi olması lazım. Ama silikonları çıktığı için onlar metaller kenarda duruyor. Silikon alıp bunları böyle yapıştırıp paspas sermem gerekmez. Çünkü paspası genelde o yüzden seriyordum zaten. Şöyle görüntüyü kapatsın diye. Ama sermeyeceğim, gerçekten çok uğraştırıyor ya. O yüzden silkeleyeceğim, bir kenara koyacağım. Sadece şunu kullanacağım. Şimdi paspaslarımızı silkeleyelim. Viledamın sapı şeyi kırıldı arkadaşlar. Benim viledam, bu benim değil, bu kayınpederimin viledasıydı. Zaten bu bile kırıldı yani. Şöyle sıkma yeri kırık. Efe'ye dedim odunluktan getir. Bugün bunu kullanalım. Çünkü benimkinin şöyle yuvarlak sıkma yeri var. Böyle pedallı değil de dönüyor işte sıkarken, biliyorsunuz. Bilirsiniz yani. O kırıldı. O yüzden buna getirttirdim ama bu da kırık. O yüzden bu akşam kendime bir silme kovası almam lazım. Şimdi paspaslarımı silkeleyeyim arkadaşlar. Bir taraftan işlerime devam edeyim ben.
Silmeye geçtim arkadaşlar. Süpürdüm. Şimdi siliyorum. Bu makine de burada hala duruyor arkadaşlar. Nereye kuracağımıza bir türlü karar veremedik. Çamaşırları öbür eve götürüyorum. Yani hala işlerim henüz kolaylaşmadı yani. Hiçbir şey olmadı. Bekliyoruz bakalım nereye kuracağız. Temizliğimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi tavuk yapacağız. Tavuk, sebzeli tavuk. Efe sen soğan rendeleyeceksin. Ondan sonra ben de tavuğu parçalayayım. Şuraya geç. Şunu şurasından başla. Temizliğimizi yaptık arkadaşlar. Sıra geldi yemek işine. Yani neymiş? Tekrar pisletmeye. <laughs> Evi tekrar pisletmeye başladık. Öyle oluyor zaten. Gölge yapıyor annem. Elif kamera güzel çekiyor mu anneciğim? Bizi alıyor mu? Ona dikkat etsen.
Seni almıyor.
Beni mi alıyor sadece? Hı?
Oldu.
He?
Abim gelmiyor arkanda ya.
Onu nasıl ayarlayabiliriz ikimizi de alması için?
Ayarlarım şimdi.
Efe de soğanları rendeliyor arkadaşlar. Elif de düzenleme yaptı. Çekyatların üstünü düzeltti. Efe de bazen bana yardımcı oldu. Temizlik yaparken getir götür işleri yaptı. Öbür eve paspasları götürdü.
Hep beraber. Sobanın fırınına atacaktım tavuğu. Sobanın fırını, ay sobanın fırını diyorum. Soba bugün güzel yanmıyor. Bir de uğraşmak da istemiyorum. Hava sıcak çünkü. O yüzden ne yapacağız? Gözlerim mi yandı? Çok uğraşma bakayım.
Ben ne bileyim.
Çok ince şey yapma. Tamam onu bırak. O içine kalın attığını al geri. Şuraya koy. Şurada. Tamam tamam onlarla uğraşma.
Anne ben de havuçları rendeleyeyim.
Ondan sonra rendelemeyeceğiz. Havuçlar uzun uzun kesilecek. He, sonra dedim ki arkadaşlar bari şey yapayım. Davul fırına atayım. Fırın alacağım zaten kendime. Birkaç gün sonra. Bir 15-20 gün sonra fırın alacağım kendime. Arçelik'ten. Tost makinemiz eskidi. Tost makinesi almak istiyorum. Ondan sonra bakalım fiyatlar işime gelirse ikisini de alacağım. Fiyatlar işime gelmezse ikisini almam. Daha sonra alırım. Ben tavuk fabrikasında çalıştım arkadaşlar 1,5 sene. Tavuk parçalamada, paketlemede yani. Şöyle şunları biz asla koymazdık. Bakıyorum bunları almıyor, temizlemiyorlar. İçine doğru kıvırıyorlar. Sanki hiç görmeyeceğiz bunları. Hani gözleri yandıysa biraz dışarıya bak. Suyu, su açayım. Hani diyorlar ya yanınca su açıyormuşuz, açılıyormuş. Şöyle azıcık. <sighs> Böyle işte yani. Temiz yapardık işimizi. Hiç kıl tüy bırakmazdık.
Niye açmıyorsun?
Gözü yanıyor diye. Şu camı aç Elif. Aa, cam açıkmış. Neyse. Az kaldı zaten he. Değil mi?
Bitti.
Bitti mi? O içindeki büyük olanı al. Benim bile gözlerim yandı. Bırak bırak bırak. Bırak da çık, ellerini yıka. Gözlerim yandı. Uuu. Elif.
Ha.
Sen de sarımsak ez.
Tamam.
Sarımsak da katalım. Lezzet verir. Soğan bizi mahvetti arkadaşlar.
Kaç tane?
He?
Kaç tane atayım?
Kaç tane?
Bu kadar var içinde.
3 diş kat.
İşlerim kolaylasın, işlerim hafiflesin diye, rahat edeyim diye makineyi getirdim buraya. Yine rahatlamadım arkadaşlar. Bu sefer de çamaşırla uğraşıyorum. Öbür eve çamaşır getiriyorum, götürüyorum. Yine de bir rahata eremedim yani. Bir türlü her şey eksiksiz olmuyor yani. İlla bir şey oluyor. Bir de ben şu kuyruğu çok seviyorum arkadaşlar. Tavuğun kuyruğunu. Tavuğun kuyruğunu, boynunu, boyun kısmını çok seviyorum. İşte bunlar ilaçla yetişen, antibiyotikle yetişen tavuklar ama ne yapalım? Organiği nereden bulacağız? Ne arıyorsun orada?
Patatesleri ne yapayım?
Onları ben yapayım mı?
Patatesleri abin yapsın anneciğim.
Niye?
Sen de başka zaman yaparsın kızım. Bak sen de sarımsak eziyorsun.
Küçük
Patatesleri nasıl yapayım anne?
Onu ben bir tavuğu halledeyim de sana anlatacağım. Şimdi dolapta yemeğim var. Ama çocukların canı tavuk istemiş. Dedim sebzeli tavuk yapayım fırında. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor? Kanallarınız nasıl gidiyor? İnşallah herkes istediği yerlere gelir. Elimizden geleni yapıyoruz. Ama birbirimizi izlemiyoruz. Sorun orada. Birbirimizi izlesek tamam kızım. Dolapta kovada çok az bir yoğurt var. Onu da çıkar. Salçayı da çıkar. Sosu onun içine yapayım.
Karıştırayım mı ben?
Yok. Önce ben bir malzemeleri koyayım. Ondan sonra sen karıştırırsın, olur mu?
Hı.
Bunu da Cesur'a veririz.
Hı.
Evet.
Ne yaptın orada?
Karıştır.
Bugün bu akşam Pekşenler'de toplanacaktık arkadaşlar. Babaannemlerin orada. Yani bu akşam babaannemlerin orada olacaktık. Ama Efe dedi anne evde olalım. Evde kalmak istedi çocuk. O yüzden evde olacağız yani. Öyle anlaşmıştık ama dedik şey yapalım. Babaannemin yanında geçirelim yeni yılı. Yeni yıla orada girelim. Maalesef. Efe gel. Halam işte, halamlar filan hep orada. Öyle yapalım dedik. Ama maalesef öyle olmadı. Evde olacağız. Gel annem. Bak. Ben yapayım bir tane. Gerisini sen ayarla, tamam?
Hı hı.
Şöyle de yapabilirsin. Ben genelde elde yapmayı daha çok beceriyorum. Şu şekilde. Tamam. Tekrar buraya geri koyarsın. Patatesi de aynı şekilde. Şu şekilde. Tamam. Yani böyle uzun uzun olacak elma dilimi. Bu dilimin adı elma dilimi. Şöyle büyük büyük zaten yapacağım. Çok da ince ince yapmayacağım. Al gerisini sen ayarla. Ben de tavuğun sosunu ayarlayayım annem. Kova şeyi ayarlayacağım ben. Biz Elif.
Ben yapayım mı?
Neyi?
Sosu.
Ayarlayacağım işte. Elif sosu yaptı. Efe sebzeleri doğradı şöyle arkadaşlar. Dondurucuda biberim var. Onu da koyacağım. Efe görüntü iyi değilse aşağı indirebilirsin. Biraz.
Şu an.
Tamam kızım. Ver onu. Ver onu. Baharatlarını koyayım.
Ben karıştırdım.
Burada doğal baharat şey var arkadaşlar. Kekik. Halamın Tekirdağ'da böyle ormanda topladığı bir kekik. Biraz ondan kattım. Ondan sonra kapağını kapat şunun kızım. Efe orada karışık yedi baharat var ya, onu da ver. Şöyle Elif güzelce Sarımsak ezdi. Ver oğlum. Efe şey yaptı. 2 tane soğan rendeledi. İçine yoğurt koyduk, salça koyduk arkadaşlar. Şimdi bu 7 çeşit baharattan koyuyorum bir çay kaşığı. Ondan sonra tuz koyduk. Şimdi etle buluşturacağız. Elif sen ver kızım bana. Şöyle leğene koyayım geniş geniş. Kamera alıyor mu? Burayı biraz karanlık gösteriyor değil mi?
Hayır, güzel şu an.
Yani bu yemeği hep beraber yapıyoruz arkadaşlar çocuklarımla. Şunu Elif şunun içine şuradan koyayım ya da ya. Çok az bir su koyayım ki. Çünkü çok güzel bir sos bu. Kalmasın kovada. İşte böyle güzel bir sos oldu arkadaşlar. Şimdi tavukları katacağız. Bir tane tavuk parçaladık buraya. Öyle işte arkadaşlar. Bu yıl böyle anlaşmıştık halamlarla. Pekşenler'de buluşuruz diye babaannemde. Çocuk istemeyince Efe de dedi anne evde geçirmek istiyorum ben dedi. Hep beraber olacaktık ama yani bir kişi istemeyince olmuyor değil mi Efe?
Evet.
Tercih etmeyince ben de dedim hadi çocuğun dediği olsun, çocuğun istediği olsun. Şöyle arkadaşlar. Görünüyor mu Efe?
Evet.
Gayet güzel bol sos.
Yakınlaştır istiyorsan.
Onu da ver. Elif. Sebzeleri de koy buraya. Koy koy koy. Yap şey, heh. Hepsi bol karışsın sosa. 2 tane poşet mi açalım, bir tane mi?
Bir tane açalım.
Neyse önce bir tane bir açalım bakalım o.
Lezzetler karışsın.
Efe biberi de çıkar annem şeyden. Dondurucuda biber. Babaannem biber vermişti bana arkadaşlar. Donmuş dondurucuda. Şimdi o biberlerden de katacağım içine. Ama bunun tuzu nasıl oldu hiç bilmiyorum. Yeterli mi acaba?
Paketi keseceğim mi?
He?
Paketi keseyim mi?
Kes. Şurada tezgahın üstünde yap. Elif'im şuraya tahtanın üstüne koy. Poşeti tahtanın üstüne koy anne. Efe Kırma kırma. Öyle koy. Öyle ver bana. Buraya. Çok doldurma ama. Ben sana dur deyince. Pişirmeye yani fırına atarken koyuyorum ki arkadaşlar. Buzları erimeden hemen fırına gitsin. Tamam. Aynen gene ağzını bağla, geri koy. Şöyle arkadaşlar biberleri de koyduk. Babaannemin biberleri. Bahçe biberi bunlar. Önceden çıkarmadım biberleri. Çünkü önceden çıkarınca çok kötü oluyor. Buz erimeden Efe sen de fırına indir. Masanın üstüne koy. Fişini tak. Kapat kızım. Şöyle arkadaşlar iki poşet yaptık. Şöyle iyice karıştırdık. Mis gibi sarımsağı, soğanı, tuzu, baharatı, yoğurdu, salçası hepsi mis gibi karıştı birbirine. İnşallah pişince de lezzetli bir şey çıkar ortaya. Yapıyorum ben bunu ara ara. Bu sefer çocuklarımla yaptım. Şöyle tepsiye de koyalım, fırına sürelim. Şöyle fırın ısındı. Oo, Efe ya, bunun ızgarasını yamuk koymuşsun.
Ha?
Şey nerede? Sobanın demirini getirir misin, yamuk olanı? Sobanın üstünü açıyoruz ya onu. Ay şu fırını bir alsam da kurtulsam arkadaşlar valla. Bu beni iyice canımı sıkmaya başladı. Bir de çok hızlı pişiriyor. Yaptığım kekler berbat oluyor. Onların yüzü, yani bu fırının yüzünden inanın kek yapma zevkimi kaybettim. Şöyle attık arkadaşlar, bakalım. Afiyetle yemek nasip olur inşallah. Videomuz çok uzun olmasın. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi yıllar.